Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Plague Inc'ye devam edeceğiz. Tekrar dünyayı yok edeceğiz. Videolar arka arkaya çekiyorum. Az önce şu at kafası virüsünün şeyini gördüm. Gördünüz siz de. Direkt arka arkaya. Az önce maymun virüsünü dedik. Ondan önce zombi virüsünü dedik. Sıra bunda. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Uncommon Origin. Black Death. Siyah ölüm mü? His name. Şimdi şu an video sitede kayılmıyorsam. Video sitedeyse hatta ben şöyle ben şöyle Wi-Fi'yi kapatayım. Şimdi ben direkt abi yayılmaya veriyorum her zaman. İlk başta ölme vermiyorum çünkü fark ettikleri zaman tedavi ediyorlar. Yanlış. Ha. Şu an böceklerden, pirelerden var gidiyor. Şimdi daha fazla pire zaten. Şimdi daha fazla pire. Şimdi ultra pire. Şimdi fare, fare, kuş, kuş, hayvan, hayvan, kuş. Bu kadar mı? Yetenekler, su, ateş, ateş. Bunlar da tedavi edilememesini söylüyor. Karıştırıyor işte. O bir sürü yeni şey gelmiş tedavi edilmede. Evet, bunlar açıldı. Tahmin ediyordum böyle bir şey olacağını. Nerede başlayalım? Rusya'da başlayalım. Türkiye nerede? Türkiye'ye gideceğim. Türkiye'de hiçbir fikrim yok. Coğrafyam pek iyi değildir. Şimdi Karadeniz nerede bilir? Karadeniz nerede? Şurada. Avrupa. Avrupa'da başlayalım. Türkiye neresi lan? Ha, Turkey. Aa, ben burayı nasıl görmedim? Turkey. Hmm. Bunda hastalık falan uğramış herhalde. Dünyada dört kişi. Şöyle. <coughs> Evet, hiç abi. Ben ölümcülleri de açıyorum abi. Hiç hiç hiç. Zaten şey yapalım. Oo. Birbirimizi yiyeceğiz herhalde. Vampirleştiriyoruz mu acaba bunları? İnsanların yamyamlaştırıyoruz herhalde. İnsanların yamyam olmasını sağlıyoruz. Beyin karışıklığı falan var şu an. İngilizce yaptığınız yüzünden pek okuyamıyorum.
Evet, ölü sayısına bakalım. Yirmi sekiz ölmüş. Of, on kişi ölmüş bile. doksan, yüz. Şimdi ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Hiç kimse sayı pek artmayacak böyle. Milyonlara çıkmayacak. Çünkü trilyonlara çıkmayacak çünkü ölecek yani. Aslında olduğu gibi ölüyor millet. Gördüğünüz gibi uçak kaçıyor. Şuradaki herhalde gemi. Böcek herhalde gemi. Kuşlar uçtuğu yerlerden nasıl belli oluyor? Ve şöyle.
Ring around the rosy,
Of, gördüğünüz gibi her yer yirmi altı milyon oldu.
and you all down.
Ölü sayısıyla şey görebiliyorsunuz. Ben şu an üstünde işaret yapıyorum da siz görmüyorsunuz büyük ihtimal. Aa, bu ne? Kaç yıl sonra? sekiz yıl sonra biter diyor seneye. Of, tüm Avrupa'ya yayıldık. Türkiye'nin durumda beyler. Türkiye, Türkiye. Şu an var ya o kadar kırmızı kişi. Aa, Türkiye'de şey çıkmış. Abi. Oh. Türkiye'de yetmiş milyon kişi ölmüş. Abi Türkiye'nin nüfusunun hepsi öldü. Şu an Türkiye yok olacak. Türkiye yok olacak. Bekliyoruz. Türkiye yok etti. Evet, Türkiye yok oldu artık arkadaşlar. otuz bin kişi var sadece. altı milyon kişi ölmüş yani, başka bir şey yok. Şimdi birazdan kazanacağız. Şu an gördüğümüz yerler defat. Nasıl lan? Ana. Herkesi tabi varım. Evet arkadaşlar, başka bir videosunda görüşmek üzere. Böyle A P K videolarını gelmesini istiyorsanız yoruma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.